Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bugünlerde yaşanan Android uygulamalarının açılmama sorununu anlatacağım. Bu aralar Android uygulamalarında bayağı bir çöküş yaşanıyor. Yani uygulamayı açtığınız zaman uygulama açılmıyor. Bunun çözümünü de şimdi size göstereceğim. Bunun sebebi Google'ın, yani Google Android Web uygulamasının bir güncellemesi gelmiş. Bu güncellemede bazı sıkıntılar yaşanmış herhalde. O yüzden oluyormuş. Yani ben de internetten öğrendim. Bunu durdurmak için de ayarlar kısmına giriyoruz. Telefonumuzun ayarlar bölümüne. Ayarlar bölümüne girdikten sonra uygulamalar bölümüne giriyoruz. Uygulamalara giriyoruz. Uygulamalar bölümüne girdikten sonra arkadaşlar burada normal telefonunuzdaki uygulamalar görünecektir. Buradan şurada bulunan 3 tikten buradan basıp sistem uygulamalarını göstere basıyoruz. Çünkü sistem uygulamamız. Ardından şurada şöyle bir uygulama görünecek. Android System Web View. İşte bu yani telefon yeni gelen güncellemesiyle Play Store kendinden güncelliyor bu uygulamayı. Yeni gelen güncellemesiyle çoğu uygulamanızı açtırmıyor. Yani misal giriyorsunuz Instagram'a, giriyorsunuz, kendiliğinden geri çıkıyor, uygulama açılamadı diye. İşte bunun sebebi de yani bu yeni gelen güncelleme. Siz de şurada açıldığında uygulamayı bastığınızda şöyle şurada yani devre dışı bırak seçeneği olacak. Devre dışı bırak seçeneğine bastığınızda uygulamayı kapanmış, yani uygulamayı devre dışı bırakmış olacaksınız. Uygulama silinecek. Ardından depolama izni, yani izinler bölümünden izinleri falan da yapabilirsiniz. Bildirimleri engelleyin. İstediğiniz yapın. Yani uygulamayı tamamen silmeyi başarırsanız onu da yapın bence. Yaptıktan sonra telefonunuzu kapatıp yeniden başlatmanız lazım. Yani yaptıktan sonra telefonunuzda muhtemelen hiçbir şey olmayacak. Her şey düzgünce çalışacak. Bizde de oluyordu çünkü. Ben de denedim. Oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.